Koçum koçum.
Channel switched.
Kapat burayı kapat. Gel. Gel ileri gel. Hadi lan. Seri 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 seri. Hazır. Atla bas.
Efendim kanka, kim seslendi?
Oo, biri kızmış bana. Kovaldı lan beni.
Gel yanıma. Hadi seri herkes gelsin. Gel Ferdi. Hazır desin ben de hazır.
Ya benim skill'ler niye gitti ki ya?
Hazır. At sağlı. Baseko. Ölmedim. Vallahi ölmedim. Geri git ağzını sikerler senin burada.
Bir daha gelme.
Hadi yaklaş. Hazır.
Ya işte ne oluyor babacığım?
Hazır. At sağlı koş. Baseko.
Bastım ya.
Hadi hadi şu rank Allah gel. Hazır. Atla bas.
Ama tam zaman. First kill yazıyor.
Sağına. Sağda çok güzel lan. Bir atlayınca direkt öne gelsene. Ölünce direkt desin bende. Bekle hazır. Hazır. At sağlı. Baseko. Bak çok güzel lan. Atla bas, atla bas. Devam et. Ortada kal, ortada kal. Deseni bende tut. Hazır 3, hazır 2, hazır 1, hazır. At sağlı. Baseko. Devam et. Z oyna, Z oyna, Z oyna, Z oyna. Z oynamaya devam et. Z oynamaya devam et. Hazır desin bende. Hazır 3, hazır 2, hazır 1. Hazır. At sollu koş. Baseko. Devam et. Toğuna vursan arkandan gelenlere. Devam et. Yürü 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 yürü. Encirlerle beraber encir de atacaksın. Yürü hazır desin ben de hazır. Evet.
Ne oldu hazırda ses gelmedi.
Öldü.
Öldüm lan hiç sorma ya.
Hmm.
Ya vur toğuna vur.
Kalkınca sağa oynasak mı?
Düz git düz tavana vur tavana. Tavana iyi.
Sonra mı gidelim? Tamam.
Sağ taraftan gelenlerin içine atlattır.
O da çok güzel geliyor. Desin elitte. Hazır. Sağa git kanka. Git git.
Boş burası.
Atla bas, atla bas, atla bas.
At şimdi.
Benim yemek siparişi geldi. Ben bir kapıyı açayım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Gel yürü. Yürü desin ben de hazır. Hazır direkt çıkışlarına hazır. Hazır. At sağlı. Baseko. Oh. Hazır direkt geldin hemen. Direkt kafaya hazır 3. Hazır 2. Bekle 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 bekle. Hazır. At sağlı. Baseko. Evet gel. Yürü yürü. Desin Meddah da Meddah tut. Hazır. Hazır. Atla bas. Öldü la.
Adam öldü amma.
Atla bas. Vur vur.
Metal nasıl ölürsün ya?
Tohuna vur. Kapat burayı.
Hı?
Vursana tohuna. Gel gel gel. Devam et. Direkt tohuna git. Direkt tohuna git. Gel tohuna gel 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 gel. Gel tohuna. Ölme ölme. Hazır desin ben de hazır. Hazır. Ateş sollu. Baseko. Devam et. Koş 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 koş. Encir de atacaksın. Hazır desin ben de hazır. Hazır. Atla bas. Daha vuruyor lan. Daha vuruyor lan. Yürü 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 yürü. Desin 3x'te. 3x'i tut. Hazır. Hazır. Atla bas. Devam et. Koşunca çıktın. Çık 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 çık. Yürü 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 yürü. İç içe gidiyorsun. İç içe git. İç içe git. Bekledim. Hazır. Hazır desin de hazır. Hazır. At sağlı koş. Baseko sollu sollu.
<laughs> Oo.
Devam et. Otur Z oyna. Z oyna Z oyna Z oyna Z oyna.
100.
Z oyna. Tamam ölünce gel. Gel gel gel. Bekliyorum ben. Yürü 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 yürü. Desin 3x'te 3x'te tut. Hazır 3. Hazır 2. Hazır 1. Hazır. Atla bas.
Direkt.
4'e kadar vur. 4'e kadar vur. 4'e kadar vur. Bastım HP booster. Hazır geldin geldin geldin. Desin ben de ben de ben de ben de. Hazır. Hazır. Atla koş bas.
Tamam öldüysen çık geri. Çık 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 çık. Çık, gel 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 gel. Gel ortaya. Gel ortaya. Hazır. Hazır desin ben de. Hazır. Hazır. At sollu. Bas Eko. Devam et. Koş da ona doğru. Koş koş. Koş. Durma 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 durma. Desin ben de ben de ben de ben de. Hazır. Hazır. Direkt tek atacaksın hazır. Ateş sağlı. Bas Eko. Z oyna, Z oyna. Gelenlere Z oynasana. Z oyna gelenlere. Z oyna, Z oyna. Otur Z, otur Z, otur Z. Otur Z. Toplan kanka. Toplan, toplan. Hazır Eko. Hazır. Ateş sağlı. Bas Eko.
Hmm.
Gel direkt yaklaş. Toğuna doğru gel. Gel bekledim. Hazır. Hazır. Atla bas.
Koşarken öldü.
Allah öldük ya. Sağdan geliyorlar. Çok darlıyorlar ya. Atla koş bas. Devam et. Bu taşta kal kanka. Vur çık, vur çık. Burada kal. Geldikçe vur çık. Ölme, ölme. Ölme. HP booster basmayı unutma. Hazır Eko. Atla bas. Devam et. Koş koş koş. Adam sola getiriyor. Sağdan vurduruyor. Hazır oyna kanka. Desini bende tut. Hazır. Desin bende hazır. Atles. Atles bekle. Koş sağlı. Bas Eko. Arkadan gel.
Bu ne oğlum? 100 geç 100 geç 100 geç.
La la. Hadi ayrı ayrı gitme. Gel ya. 8'e 8 vurak da düşsün ya. Gel buraya. Gel taşa gel. Bekliyorum burada gel. Bekle. Hazır desin ben de hazır. Yaklaş. Hazır. Atles sağlı. Bas Eko.
Direkt koş. Kesin Brown'u da Brown'u tut. Emre koş. Emre koş. Durma. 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 Hazır. Hazır. Atla bas. Tamam direkt koş. Ölme. Tekrar tut Brown'u.
Oy, çok iyi.
Brown'u tut. Hazır. Hazır. Atla bas.
Aa.
Kol getirdi. Pijlere bak ya. Koş bas koş bas.
Emre bana niye zıplıyorsun oğlum?
Emre sana mı zıpladı? Birine zıpladı, geri gittik galiba biz ama.
<laughs> Vallahi.
Emre bana zıpladı amına koyayım. Sen atla bas deyince.
Aynen ha, geri
Ya.
Bırak Angel da attım boş yere amına.
Devam et. Gel. Ben de tut deseni ben de tut. Hazır. Vatlara bak pijlere ha. Bizi görüp görüp geliyorlar. Bekle taşta bekle arkalarını bir dolanayım şunların. Gel. Hazır desin ben de hazır. Hazır. Atles sağlı. Baseko.
Ulan atladığım gibi öldüm ben.
Ulan Emre.
Çok pis otururdu ya. GG hazır. Yaklaş. S yaptım. Hazır. Atles sollu koş. Baseko. Geçsene sağlı sağlı geçsene şunlara ya. Sağdakileri kesek gel. Atla bas. Devam et sağlı Z'ye. Z'ye devam et. Z'ye devam et. Devam et gelenlere.
Çok parça parça geliyorlar ya.
Azıcık toplansınlar diye kafattıracağım ama. Tamam öldüysen direkt çık. Çık çık. Hazır desin ben de hazır. Hazır. Atles sağlı koş.
Hı hı.
Baseko.
Yemeği hazırla. 20 dakika sonra geliyorum. İşim artık duruyor. Tamam hadi.
Tamam.
Oo.
Sağ sağ oyna. Oyna sağ sağlı. Sağ sağlı oyna. Deseni ben de tut şimdi gel. Gel ölme.
Emre nedir ama?
Yengeden tokat geldi.
Hazır. Atles sağlı. Baseko. Vuruş 4'e kadar.
Yok ya, tokat değil. Yemek hazırlayayım mı diyor da.
Devam et. Koş tavuğuna koş.
Gelmezsen tokat gelir.
Koş koş koş. Tavuğuna doğru koş. Ümit bekle.
Hı.
Hazır. Desin Mettah'ta. Hazır. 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 Atla bas.
Hop. Hmm.
Vur vur vur.
Oo 200 keş. Oo.
Yürü.
Ağlama, ben 650 aldım. Ferdi soldan sağa girsene.
Des.
Soldan sağa, aynen sağa gir.
Onun canı yaz. Ölebilir lan o.
Öleceğim ama bir buçuk HP var.
Ha, tamam ben girdim Metta.
Atla bas.
Dedim ki atladığım gibi öldüm ama.
Hadi bekliyorum. Gel. Şu taşta bekle kanka. Şuraya kafa at. Bekle. Hazır. Hazır. Bir vursunlar bizim. Hazır. At sağlı. Bas Eko. Kalkınca sağa 3-4 vursana.
3-4'ü de ben vurdum oraya.